Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Kalbimdeki kişi tekamül yolu açılımıyla tekrar bir aradayız. Sistemsel olarak harika dönüşümler gerçekleşiyor arkadaşlar. Öncelikle bakalım karşı taraf sizinle alakalı ne durumda? O benim imparatoriçem ya da imparatorum diyor galiba burada. Çünkü kadın ilahi ışığın hüzmesidir. O kadar kıymetlisiniz ki şu an. Kıymetiniz biliniyor galiba şu anda arkadaşlar sonunda. Yani bu ne demek oluyor? Hemen kendimize döndüreceğiz. Eğer kendi gelişiminiz için, kendi özdeğer, öz saygı, öz sevginizle ilgili emek veriyorsanız bu enerji karşı tarafın gözüne zaten parlar arkadaşlar. Özel bir insan olduğunuzu düşünmekte. Bu arada kalbimdeki kişi tekamül yolu gerçekten sevgi yolunda revan olmuş arkadaşlarım için geçerli arkadaşlar. Bakın çok önemli. Devam ettim. Karşıdaki kişi sizinle alakalı wow yıkıldı dedi. Bazı arkadaşlarım da evet o çok kıymetliydi ama bizim aramızdaki her şey bitti. Çünkü o yıktı geçti, o bir imparator ya da o bir imparatoriçe ve yıktı geçti bizi dedi. Evet. Bırakmalar ve terk edişler olmuş. Siz bıraktıysanız arkadaşlar ona göre alın ama biz karşı taraf olarak açtık. Sizinle alakalı şu söyleniyor. Hangi taraftaysanız ona göre kendiniz bileceksiniz. Ona göre alın. Karşı taraf yıktı geçti diyor. Çünkü o kendi değerine geldi, kendi özüne geldi, kendini seçti, onun ışığı parlıyor. Onun dört elementin dördünde birlikte yöneten dişi enerjiden bahseder. Yıktı geçti dedi. Peki siz onunla alakalı ne düşünüyorsunuz? Sizin korkularınız var arkadaşlar. Sizin korkularınız var. Düşünmekten geceleri uyuyamıyor olabilirsiniz. Bu durumla alakalı. Bazı korkularınız var. Neyle alakalı korkular bunlar? İkilik yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız bana gelir mi? Gelirse şimdi ben yeni bir hayat, şimdi yeni bir hayata başladıysanız eğer kalbinizdeki kişileri bırakıp da ya gelir de iki kişi arasında kalırsam korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Ya da hali hazırda sevdiğiniz insanı bırakıp başkasına gitmiş olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı hala bir ikilik ya da bocalama yaşıyor olabilirsiniz. Yahut siz ona karşı şöyle benim kıymetimi bilmedin ya ve ben kendi kıymetimi bilmedim, buna daha çok pişmanım dediğiniz bir süre zarfındasınız. Evet, bu daha çok. Beni dinleyen arkadaşlarım, genelde kendi nefsini terbiye eden arkadaş grubum. Şu an siz karşı tarafı ne durumdasınız biliyor musunuz arkadaşlar? Kendinize göre alın bu arada. Çünkü üst bilinç varsa eğer karşınızda onlar buraya dahil etmiyorum arkadaşlar. Çünkü üst bilinç uyanmış olan arkadaşlarım Da olay çok başka. Çok başka. Bakın burada siz, ben kendi değerimi bilmedim. Kendim değerliyim ben. Evet, tam olarak bu. Siz kendinize gelmişsiniz gözüküyor. Peki iki kişi arasında da kalmış olabilirsiniz. İki durum arasında. Bir o kişi vardır, bir de hayalleriniz vardır ya da bir o kişi vardır, onu seviyorsunuzdur, bir de başkası vardır gibi gibi düşünün. Peki aradaki bağ şu an nasıl? Aşıklar kartı hala bağ bitmemiş gibi gözüküyor. Çiçek misali bir dizi inci yelkenim ve başarı. Evet, gerçek aşk isteniyor arkadaşlar. Yani şimdi şöyle, gerçekten beni dinleyenler arasında arkadaşlar hakiki sevdalı ikiz alevler, ruh ikizleri ve dual ruhlar, özellikle ikiz alev bağlantısı. Çok da takılmanızı istemiyorum bu cümlelere çünkü sınavları çok ağırdır arkadaşlar. Gerçekten ilahi katmanda çok özel bir ruh olan kişiler var. Onların arasındaki bağlantıda zaten kendi değerlerine gelmeleri gerekiyormuş. Bu başarılmış gibi gözüküyor. Ekstra diğer grup arkadaşlarım içinse aşkın daha güzel bir hali olduğuna inanca geçilmiş ve bu inanç başarı frekansına yükselmiş. Yani yükselmiş. İki şeyin dengede olması, kişilerin kendi başına kendilerini tamamlayacağı bir süre zarfı yaşanıyor arkadaşlar. Yani eksik falan değilsiniz onsuz, ayrıca onsuz da değilsiniz. Tamam mı? Her şey bizim bir parçamız. Bunun farkına varılmış. Farkınıza varmadıysanız beni dinleyenler, kendi nefsini terbiye edenler ve ekstra canlı yayınlarımıza katılan arkadaşlarım zaten bilecekler. Çoğunluk olarak üst bilinç oldukları için kendini tamamlayınca zaten ilişkilerinin sağlıklı bir hal olacağını biliyorlar arkadaşlar. Ve yeni dinleyen arkadaşlarımız sizin için de geçerli. Kendinizi tamamlamanız gerekiyor ki önce zaten bu aşk yolculukları bu sebepten geliyor. Haktan, beşeriyetten hak yoluna doğru ilerlemeniz gerektiği ve bu frekansa aslında geçiş yapılabildiğin, yani geçiş yapılabilen bir sürece geçilmiş aradaki bağda. Ve gerçek aşkın olduğundan da bahseder arkadaşlar. Gerçek aşkın olduğundan bahseder ve ekstra üçlü ilişki. Bakın arada bir kişi gerçek aşık olanlar var. Arada da bir engel var ama ona rağmen de başarı veren bir bağ çıktı ekstra. Çok enteresan. Neye tekamül eder yaşayın bakalım. Peki neler yapmamız gerekiyor? Ne der Rumi? Ay çok güzel geldi. Kupa ikilisi. Ay yok. Gerçek sevdalı olan arkadaşlarım var. Gerçekte bu hayatta insanlar olabilir. Ya da kalbinizde gerçek sevdaya revan olmuş olabilirsiniz. O kişinin o ruhuna ben birini seviyorum ama o kim diye olabilirsiniz. Hala karşılaşmış olmayabilirsiniz. Ama bazıları net karşıdaki kişiyi ben bu adamı, ben bu kadını gerçekten sevdim diyor. Ve gerçekten ruh eşleri, ikiz alevleri arkadaşlar.
Ruh eşi de değil ya. İkiz alev. Bir ruhun iki ayrı bedeni yönetmesi demek çok özel bir bağlantıdır ve görevleri de çok kutsaldır arkadaşlar. Birliğe ve bütünlüğe büyük bir hizmetleri vardır. Yine çok takılı bağımlılık yaratmamanız gereken bir yer. Sadece kendi tekamülünüze adapte olmalısınız. Devam ettim. Bak yürek acısı gibi acı yok dedi. Acı çekiliyor. Ve sebat edilmesi lazım. Ne için sebat edilecek biliyor musunuz? Ayrı ayrı kendinizi tamamlayabildiğiniz bir süre zarfı olmalı. Yani şöyle, o kendini tamamlayacak, sen kendini tamamlayacaksın. Ondan sonra iki tamdan bakın bir bütün olacak. Olay budur zaten. Aksi halde sürekli sıkıntılar yaşarsınız. Can yanıyor can. Can yanıyor. Ya da bakın üst bilinç arkadaşlarımdan ziyade bir tık daha level olarak alt kademede bakış ve bilinç açısına sahip olan grup çıktı burada. Anlamaya çalışın, niyet edin. Kendi nefsinizin terbiyesi istendi arkadaşlar bu acıya karşı. Bu aşkla birlikte kendi nefsinizi terbiye edeceksiniz ve güçleneceksiniz. Güç zorbalık değildir. Güç öfke değildir. Kıskançlık değildir. Bakın 7 ölümcül günahı törpülemeniz gerekiyor. Ne ile? Kendinizi tamamlamak için sevgi enerjisiyle. Bu aşkı hayatınıza güzel bir şekilde geçirmeniz gerekecek. İdrak olayı. Aşıksanız, gerçekten seviyorsanız güzel işler, bol yardımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi dönüştürebilirsiniz. Bol bol duada, zikirde, yani beşeri sevdadan hak sevdasına erişmeniz gerekecek ve ekstra dediğim gibi hali hazırda bu kişiyi bilmeyen arkadaşlarım vardıysa gerçek aşka inanması gerekiyor. Kendi içinde tamamlanması gerekiyor. Çok güzel geldi çünkü. Yani hayali bir aşk varsa onunla karşılaşacağıma inanıyorum. Var öyle biri diyorsan devam etmen lazım. Kendi nefsinin eğitimine dediler. Devam ettim. Beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek ve yıldız kartı bitiriyorum. Çok güzel geldi arkadaşlar. Arada muazzam bir şifa. Şifa işliyor artık. Neydi? Kendi dönüşümümüz için emek verdiğimiz zaman otomatik bütün her şeyin dönüştüğü bir sistemde yaşıyoruz arkadaşlar. Sevgi Allah'ın gizeminin üsturlabıdır. Bu aşkla zaten her şey haşrolur. Lütfen her yerde onu görmeyi, onu yaşamayı dileyin. Karşı taraftan gelen size haktır. Allah'la birlikte gelirler. O yüzden mutluluk kısmını seçin dediler size. Onları devşirin. Bol bol da dileten varsa o da Allah'tır arkadaşlar. Bir de böyle bir şey var. Gerçekten de üst bilinç arkadaşlarım, gerçek sevdayla haşrolan arkadaşlarım içinse size şöyle söyleniyor. Hiç merak etme. Senin bu yıkmış olduğun sınırlar kişilerin kendi dönüşümünü sağladı.
Üst bilinç farkındalıklarınız arttı. Siz kendinizi eğitmeye başladınız. Karşı taraf eğitimliyse siz kendinizi eğitmeye başladınız. İşte orası eğitimsizse o kendini eğitmeye başladı ve şu an şifanın aktifleştiği ve ekstra gerçek sevginin de bangır bangır ortaya çıkmak istediği bir süre zarfından bahseder. Şifa olsun yoldaşlarım, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Genelde kalbimdeki kişi tekamül yolu açılımını kişisel gelişim genel ya da detaylı açılım seanslarıyla birlikte öneriyorum. Çünkü neden? Önce kendinizi çözmeniz lazım arkadaşlar. Bu çok kıymetli. Instagram'da canlı yayınlar yapıyoruz. Instagram adresimizi takip edin. Orada kendi gelişimimizle alakalı düzenli bir şekilde canlı yayınlara katılırsak eğer sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bakın görün, hak aşkına revan olunca, kendi nefsi terbiyemizi yapınca ne kadar güzel bir değişim yaşayacaksınız. Bunun için emek vermemiz gerekecek. Evet, hemen videonun açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana danışmanlık için oradan ulaşabilirsiniz ve canlı yayın takibi için oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun arkadaşlar.